Heh, video başlamış işte. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. En son e, Retro Brock'la birlikteydik ve Retro Brock'la kaldık. Arkadaşlar bugün challenge günü. Tek hesaplaşmada kendi bulduğum challenge'ları yapmaya çalışacağım. Daha çok bu seriden istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet. Başlıyoruz. İlk challenge'ımı veriyorum. Adımı deniz mavisi yapıyorum ve oyuna giriyorum. Tek hesaplaşmada yani en yüksek kupalı karakterimle tek arası maçta beş kilo alamazsam, aynen beş kilo alamazsam bu totem başarısız olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi bakıyorum. Şu ana kadar en yüksek kupalı karakter sekiz bit. Aynen aynen. sekiz bitti. sekiz bitte maçta beş, beş kilo. beş kilo alacağım. Kendim uydurduğum bu challenge'a bak. beş kilo. Çok zor ya. Bundan sonra kutular hiç umurumda değil yani. Direkt saldıracağım. Amber sakin ol Amber. Amber. Tabii bir durun. beş, beş kilo alamayacağım galiba ya. Aynen alamayacağım. Alamayacağım. Bir dur. Bir dur Amber ya. Amber bir dur. Abini çekelim. Aa, sadece bir kilo alabildim ya. Bu da başarısız. Sıra dokuz oldum. Eksi altı yedim be. Şimdiki challenge'ımı veriyorum. Ee, en az kupalı karakterimle maçta üç kilo alamazsam bu totem başarısız olacak. En az kupalı karakterim diyorum. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bakacağım. Edgar olabilir ya. Aynen Edgar. Edgar'da maçta üç kilo alamazsam bu totem başarısız olacak. İnşallah üç kilo al- alabilirim ya ama, ama yakın mesafeden vurmam lazım. Allah Spike, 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 Spike. Spike beni paramparça eder ha. Spike birazcık sen bir dur kardeşim ya. Benim yakınıma, yakınıma gelmezsen sevinirim. Tamam. Kutular umurumda değil. Sanki kutu arıyor gibiyim ama değil. Şu kutu gibi ha. Ama değil ya. Ama a, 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 Spike birazcık dur. Ama bir dur be Spike ya. Of ya. Gitti başka Amber aldı ya. Amber diyorum hala. Gitti başka başka Edgar aldı. Şimdi ise en az rütbeli karakterimle maçta iki kilo almazsam. En az rütbeli karakterim benim. En az rütbe, en az rütbe. Tik olabilir mi Tik?
Yok, rütbe on üçler de var ama. Aa. Rütbe on sök. Evet. üç yo üç mü lan? Yok iki kill. Yo üç lan, aynen üç üç lan, bir bana bir dalma ya. Ambaro. Şurada birisi var. Biliyordum. Ya oğlum ikisi de farklı yere atladı. Bir, bir kill bile alamadım ha. Şurada birisi var. Gel buraya. Ya ama bir dur ya. Bir dur ama ya. Of ya. Neyse. Şimdi herhangi bir karakterle maçta bir kill alamazsam bu totem başarısız olacak. Herhangi bir karakter. Hmm, hangisi olsun? Dur, Frank olsun ya. Frank'la birlikte maçta bir kill alamazsam diyor. Ya ben niye Frank seçtim? Frank zor biraz ya. Hocam la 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 la. Hayır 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 Tomar yedi yüz elli üç, hayır hayır. Hayır Tomar. Tomar birazcık bekle. Allah ya. Tomar senin Allah belanı versin ya. Bir kill alamadım ya. Bir bir ya. Bir kill ya. Yine aynı görev olsun. Bu sefer de neyi seçsem? Efsaneviyim olsaydı efsanevi seçsem. Yok ya. Gel olsun ya, gel. Gel maçta bir kill alabilirim bence. Abdullah Aksu sana doğru geliyorum. Adam Mike almış. Bende Enz falan var. Sende var mı Abdullah Mike? Aksu pardon. Ya bir kaçma ya. Ne korkak çıktın. Ne korkak çıktı be. Ya oğlum bir dur ama be. Abdullah ya.
Neyse arkadaşlar, yavaştan videomuz sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like abone olmayı unutmayın. Videoyu, videoyu şeyle bitireceğim ya. Videoyu emze bitireceğim. Videoya abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Ve hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.